Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere on dakikada yapıp servis edebileceğiniz muhteşem tatlısı tarifi hazırladım. Daha önce kanalımda krem karamelli olarak paylaşmıştım fakat çok fazla e, soru gelmişti evde muhallebilisini nasıl hazırlayabiliriz diye. Bugün sizlere evde muhteşem tatlımızın muhallebili e, tarifini paylaşacağım. Kullanacağımız meyvelerimiz bir adet muz, yedi adet çilek, e, üzüm ve bir adet nektari kullanacağız. Öncelikle üzümleri sapından ayıklayarak hazırlayalım. Nektariyi ince ince dilimleyerek küp küp doğrayalım. Çilekleri de aynı şekilde küp küp doğradıktan sonra bir adet muzu ince ince dilimleyerek ayrı bir tabağa alalım. Kullanacağımız kalıbımızı suyla çalkalayarak alt tabanında hiç su kalmayacak şekilde suyunu süzelim. Kenarda bekletelim ve jölemizi hazırlama işlemine geçelim. E, jölemiz için bitkisel jöle kullanacağım. Yani bir paket limonlu bitkisel jöle kullanacağım. Eğer isterseniz muzlu jöle de kullanabilirsiniz. Bir paket e, jölemizin toz harcını kasemize alalım ve iki su bardağı kaynar su ilave ederek içinde hiç pütür kalmayacak şekilde seri bir şekilde karıştıralım. Bu aşamada seri olmamız gerekiyor. Yani e, su soğudukça jölenin kıvamı koyulaşacağı için seri bir şekilde karıştırıp kalıbımıza almamız gerekiyor. Jöleyi bu şekilde kalıbımıza aldıktan sonra doğramış olduğumuz meyvelerimizi seri bir şekilde jölenin iç kısmına aktaralım. Ve son olarak en üst katmanına dilimlemiş olduğumuz muzlarımızı dizerek otuz dakika meyve ve jölenin buzdolabında donmasını sağlayalım. Muzları yerleştirirken hafifçe meyvelerin iç kısmına doğru hafifçe ittirerek yerleştirelim ki tamamen hepsi donsun arkadaşlar. Daha önce paylaşmış olduğum tarifte meyvelerin sulandığını söylemişti birçok takipçim. Bu şekilde jöleli hazırlarsanız meyvelerin sulanmasını da engellemiş olursunuz. otuz dakika buzdolabında beklerken muhallebimizi hazırlayalım. altı su bardağı sütümüzü tenceremize alalım. bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı un, dört yemek kaşığı buğday nişastası ilave edelim. Ve hiç topak kalmayacak şekilde çırpıcı yardımıyla karıştıralım. Muhallebimize ilave olarak bir buçuk yemek kaşığı tereyağı, bir paket vanilin kullanacağız. Tereyağı ve vanilini muhallebimizin kaynamasına yakın ilave edeceğiz.
Un ve nişasta tamamen dağıldıktan sonra muhallebimizi ocağa alarak kaynatma işlemine başlayalım. Sürekli karıştırarak kısık ateşte muhallebimizi kaynatalım. Muhallebimizi kaynatırken ocağın başından kesinlikle ayrılmayalım ki, e, muhallebimiz topaklanmasın. Muhallebimizin, e, kıvamı koyulaştıktan sonra, yani kaynamasına yakın bir buçuk yemek kaşığı tereyağı, bir paket vanilin ilave ederek seri bir şekilde karıştıralım. Ve fokurdama başladıktan sonra muhallebimizi ocaktan alacağız. Muhallebimiz koyu kıvamlı, e, bir muhallebi olacak. E, jöleli kısmı taşıyabilmesi için oldukça koyu kıvamlı, e, muhallebimiz. Muhallebimizi ocaktan aldıktan sonra bir dakika tekrar çırpıcı yardımıyla karıştıralım ve buzdolabından almış olduğumuz, e, jöleli meyvelerimizin üzerine sıcak sıcak aktaralım. Muhallebimizin kıvamının oldukça koyu olması gerekiyor. Yani istediğiniz sonucu alabilmeniz için, e, lütfen vermiş olduğumuz ölçülere, bardak ölçüsüne dikkat ederek hazırlayalım. Muhallebimizin tamamını kalıbımıza aldıktan sonra bir kaşık yardımıyla muhallebimizi bu şekilde yayalım. Jölede hafif erimeler oluyor fakat hiç problem değil. E, kalıptan daha rahat çıkmasını sağlayacak. Ve yarım paket petibör bisküvimizi süte batırarak pastamızın en üst katmanına bu şekilde sıralayalım. İlk sıcağı çıktıktan sonra on dakika, e, kadar sonra, e, üzerini streç folyo ile kapatarak buzdolabında beş altı saat boyunca soğumasını sağlayalım. Pastamızı altı saatin sonunda buzdolabından aldıktan sonra üzerindeki streç folyoyu alalım ve kenar kısımlarından hafifçe çekerek kalıptan rahat bir şekilde çıkmasını sağlayalım. Üzerine servis tabağımızı kapatarak pastamızı kalıptan alalım. Muhallebimiz sıcak olduğu için hafifçe jölede, e, erime olmuştu arkadaşlar. Bir kağıt havlu yardımıyla kenar kısımlarından, e, bu şekilde alalım ve pastamızı dilimleyerek sunum aşamasına geçelim. Görseli, rengi, lezzeti muhteşem, yaza damgasını vuracak, e, çok lezzetli, çok hafif bir pasta. Umarım sizler de, e, keyifle izlemişsinizdir. Sizler doku testini izlerken bu arada hatırlatmamı da yapmak istiyorum. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Abone olduktan sonra da zil simgesine basarsanız yayınlamış olduğum tüm videolar size anında bildirim olarak gelecektir. Tariflerimi beğeniyorsanız yakınlarınızla, arkadaşlarınızla paylaşarak kanalıma ayrıca destek olursanız çok mutlu olurum.
Pastamızın dokusunu yakından görebilmeniz için pastamızdan tekrar bir dilim alarak sizlere yakın çekimde dokusunu göstermek istiyorum. Sütlü, meyveli, çok hafif, lezzetli bir pasta. Umarım sizler için de yararlı, keyifli bir video olmuştur. Şimdiden tüm arkadaşlara yorumlarından dolayı ayrı ayrı teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Malzeme listesini açıklamalar kısmına ekliyorum. Sormak istediğiniz bir durum olursa, aklınıza takılan herhangi bir soru işareti olursa yorum kısmında bana ulaşarak gördüğüm an sizlere dönüş sağlayacağım. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiler, saygılar.